Vallahi bu adam hayatta şikayetini geri çekmez.
Bizim gibi tatlı, mülayim, güler yüzlü, sempatik kızlara kim hayır diyebilir ki?
Eğer şikayetini geri çekmezsen seni Baran'dan daha beter yaparım.
Beni ziyarete gelmiş olamazsın herhalde.
Senin özlemine daha fazla dayanamadım sevdiğim. Beni de atın içeri dedim.
Kılıcımı kuşanacağım.
Avengers gibi. Kaptan Adana.
Süt müt yok.
Ya ne cimri adamsın ya. İki dakika karını sarsak ne olacak? Pompayla, pompayla.
Ah!
Hepsi de birbirinden saygılı çocuklardır.
Aç bakayım ağzını. Aç ulan.
Hele benim bir damadım var, adı Hazar.
Ne?
Karıncayı incitmişliği yoktur.
İnadınızdan vazgeçin ki siz de kurtulun, bizimkiler de kurtulsun.
Utanmaz adam.
Yine çok fena Tatar Hanım'a geldik.
Yeni Gelin yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show T V'de.